Amerika'nın unutulmuş bir kasabasında kimsenin uğramadığı eski bir kilise vardı. Çanı 40 yıldır hiç çalmamıştı. Ta ki dün gece yarısına kadar. Kasaba halkı çanın kendiliğinden çaldığını duyunca dehşete kapıldı. Çünkü o çan sadece bir cenaze olduğunda çalardı. Ama o gün kimse ölmemişti. Birkaç genç gerçeği öğrenmek için kiliseye girdi. Tozlu banklarda oturmuş gibi görünen gölgeler vardı. Fısıldıyorlardı. "Hoş geldiniz." Gençlerden biri korkuyla geri kaçarken gözü duvarlardaki eski ölüm ilanlarına takıldı. En üstte kendi fotoğrafını gördü. Ölüm tarihi olarak da o gün yazıyordu. Çan yeniden çaldı. Genç kiliseden kaçtı ama kasabada bir şeylerin değiştiğini fark etti. Sokak lambaları sönüyor. Gölgeler kendi başına hareket ediyordu. Arkasından bir fısıltı duydu. "Geri dön, yoksa sen de çalacaksın." Ertesi gece cesaretini topladı ve kiliseye geri girdi. Kapı gıcırdadı ve içeride tüm banklar boş değildi. Oturan gölgeler ona bakıyor, çan kendiliğinden sallanıyordu. Kalbi yerinden çıkacak gibi attı. Gölgeler yavaşça etrafını sardı. Çanın sesi yükseldi. Sanki kasaba kendini uyarıyordu. Genç, son bir hamleyle kiliseden fırladı. O andan itibaren çan bir daha çalmadı. Ama kasaba halkı hala geceleri fısıltıları duyar oldu.